Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Bildiğiniz üzere benim ilk videom, ilk sesli videom. Ve ilk sesli videoya da Sosnovka Military Base bölgesinde başlayacağız. Hadi bakalım, hayırlısı inşallah. Gelen var mı bakayım hemen. Evet, yanıma inen yok. Gelen yok. Hemen seri bir şekilde. Aa, yanıma indi indi indi. Silah ve U M P buldum. Ya ama kaç, kaçarsan olmaz ki. Güzel. Ah, ekran takıldı. Evet, bazen şu sorun oluyor, şu problem oluyor, yürümeme problemi oluyor. Orada biraz afalladım ama neyse ki toparladım. İkileşle başlamak güzel oldu. Hemen şu berili çekeyim hızlı bir şekilde. Bir de şöyle bir bakayım, kask yelek varsa çok çok iyi olur. Bot, bot değil bu. Evet, bot değil. Eminim bot olmadığına. Bot değil. Arkadaşlar geldi galiba. Bu arada kask bulmam çok çok iyi oldu. Onu düşürdüler mi? Yok. Hemen hızlı bir şekilde bunu öldüreyim. Aa, yanlış silahı çektim. Buradan çıkmam lazım. Pozisyonum kötü. Diğer arkadaş da geliyor. Son bir kişi kaldı yanılmıyorsam. Hemen şu kapıyı kapatayım ve seri bir şekilde canımı basayım. Şu anda sağlık durumum iyi. Silahlarım e, güzel. Bir tek dürbünüm eksik. Bir dakika. Aa, adam burada o, A F K oyun dışı. Takım arkadaşları yakın mı acaba?
Arkadaşlar bu arada YouTube kanalıma abone olup like atarsanız çok çok memnun olurum derken yanımdan bir buggy geçiyor. Gitti. Çok iyiydi. Bayağı iyiydi ama düşmedi. Geçen, e, daha doğrusu bir önceki videomda, yani dördüncü video, videomda e, buggy'nin riskinden bahsetmiştim arkadaşlar. Hani buggy sırtı gerçekten apaçık olduğu için çok riskli. Ama motora göre daha riskli çünkü motora göre sürati daha düşük. Motora sprey atmak gerçekten zor <laughs> ki ben de tutturamamıştım mermileri fakat buggy'de tutturmuştum. Yanımdan araba geçiyor. Onu da biraz hasar verdim fakat o da düşmedi. Yanılmıyorsam tek başına. Onu da salıyorum arkadaşlar. Aramak istemiyorum çünkü büyük ihtimalle durmayacaktır. Evet, gördüm. Gördüm gördüm. Hemen konteynerin dibinde arkadaşlarımız. Buggy ile giden arkadaşlarımız. Beni gördüler mi acaba? Gördüler galiba. Evet, gördüm. Daha net bir açı yakalarsam düşürmeye çalışacağım. Görmüş beni. Görmüş beni. Güzel hasar yedi benden. Biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Yanılmıyorsam iki kişiydiler. Ben sıkmadım arkadaşlar. Tamam, bu düştü. Hemen diğerine doğru oynuyorum. Şöyle bir el bombası atarsam. O da düştü. Hemen hızlı bir şekilde kit dönmem lazım. Olur ne olmaz. Evet. <laughs> Yine aynı problem. Arkadaşlar. Aa, adamlar varmış evlerde, adamlar varmış. Yalnız alan geliyor. Hızlı bir şekilde fight'ımı atmam lazım. Arkadaşları olabilir mi az önce vurdukları? Büyük ihtimalle arkadaşlarıdır.
Evet, fight çok uzadı, artık oynamam lazım. İyiydi biraz. Çok güzel. Hemen devam ediyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde yeni alana doğru. Evler dolu. Evler dolu. Direkt kafalamak istemiyorum çünkü sayılarını bilmediğim için. Şurada durabilirim galiba. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. En ilk fırsatta düşüreceğim demiştim. Düşürdüm. Hemen basıyorum arkadaşlar. Kaç kişiler? Atlar mı? Atlamadı. Üç kişiler yanılmıyorsam. Yani aşağı atlamaları benim için çok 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 daha iyi olur. Evet. Öldüler. Atom bombası gibi bir şeydi ama kimse ölmedi. Oo. Üç kişi ölmüş. Adam var. Evet, adam var. Hemen altta galiba. Tek başınaymış. Üstümde üç kişi var. Ee, ben de bir, dört. Kalan henüz üç kişi daha var. Alan bizde. Hmm. Çok geç fark ettim arkadaşlar. Bayağı geç fark ettim. Ölümüme sebep oldu. Güzel bir maçtı olsun.